Kuzenler Mutfakta'dan elmas kurabiye. Oda sıcaklığında bir paket margarin, bir çay bardağı pudra şekeri. Bu iki malzememizi güzel karıştırarak krema kıvamı elde ediyoruz. Kıvama geldikten sonra bir yumurta, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve azar azar un ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Yaklaşık iki buçuk su bardağı un kullanacağız. Kurabiyemizin hamuru kulak memesi kıvamına gelince ceviz büyüklüğünde toplar elde edip toz şekeri buluyoruz. Kurabiyemize oklava ya da mutfak aparatıyla ortasına delikler açıyoruz. Kurabiyemizin ortasına kahvaltılık çikolata sıkıyoruz. Lezzetine doyamayacağınız elmas kurabiyelerimiz hazır. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.